Herkese bölüm altıya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz önceki bölüm burada kalmıştık. Ee, aradan saniye saniye geçti. Direkt video çekiyorum. Arkasından direkt geldim arkadaşlar. Çünkü ben mal adamım, lava mava düşebilir. O yüzden ben bir yol yapsam hayırlı olur. Zaten yüzde yüz lava düşeceğiz yol yapmazsak. Evet, evet. Abi demir var, onun, onun için yol yaptım. Arkadaşlar burada shift yürümeliyim maalesef ki. Çünkü arkadaşlar de, lava düşme ihtimali yüksek. Buralarda lav var. Süper madene çattık çıktık. Ananız. Gitti sandım mı? Gelmiş. Neyse. Şöyle şöyle. Şunu da al. Ee, shift yürümem lazım arkadaşlar. Baksanıza. Aşağısı lav cenneti. Önceki bölüm hatırlıyorsunuz ebesi şeyi kadar demir bulmuştuk. Ananı. Allah'tan toprak koymuşum abi. Allah'tan toprak koymuşum. Koymasak bilmem yanıyorduk abi. Creative'e girerdim alırdım ya vallahi yani. kırk yedi tane cidden koyardım arkadaşlar. Yani niye koymayayım yani, ben mal mıyım? Ana. Yani lava düşseydim de Creative'den alırdım abi. Abi. Yanın abi. Meşale koymak istemiyorum. Bir meşale var. Şuraya koymayacağım. Ee, lav mı? Değil, tamam atla tamam. Arkadaşlar benim bir şey yapmam lazım. Yukarı çıkmam lazım. Abi karanlıkta mı gideceğiz ya? Öf ya. Gö götümüzden osur. Uh, uh, osur. Yansın. Osurursak yanar dedim. Kaç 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 kaç. Ananı s- Abi ben bunu mal gibi bilerek yaptım arkadaşlar. Karda gravel olduğunu ananı. Abi ben nereye düştüm böyle ya? Çıkartın amına koyayım beni. Ana. Arkadaşlar videoyu ben burada durduruyorum. Ee, iki dakika ben bir eve çıkıp geleyim ya. Devam ediyoruz arkadaşlar, çıktım. Abi evin yanında çıktım. O ne lan inek? Neyse siktir et yine. Biz bir şuradan şey yapıyorum abi. Zengin oldum ya. Vallahi zengin oldum arkadaşlar. üç mü? Tam şu otuz bir yallah. Bekle bak. kırk sekiz salla. Ee, şöyle de şuradan çıkalım. Başka başka başka. Şu kömürü al abi. Başka. Boş. Burada kömür olması evet var. Ee, sandıklara bakayım. İnek sandığı.
Gereksiz sandığı. Şimdi bizim buradan e, kaç demir çıkartmamız lazım arkadaşlar? Bizim şunları hemen acilen çıkartmamız lazım. E, şimdi şimdi şuraya aletleri aletler çeksin. Nasıl olsun ne olacak? At at at. At, bu demir kılıç gelsin. Bu kılıç da gelsin. Chest plate durabilir. Taş kılıç siktir et. Şu etler gel. Çubuklar çok, çubuklar çok lazım. Şunu da al. Ee, tahtamızı görüyorsunuz. Öksürüğü var. Alalım gördüğünüz gibi. Ee, evet. Şimdi şunları yallayabiliriz. Ee, at, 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 at. Bir daha al. Yine birleşmesini istiyorum. At abi, at abi. Şimdi tamam, meşale yapabiliriz. Bundan altı demir tamam. Yapabiliyoruz, evet. Evet, yapabiliyoruz. Tamam tamam. Yapalım. Direkt biz şunları çat çat diye şöyle giyelim. Ee, biz burada otuz sekiz meşalemizi yapa koyalım. Ee, iki tek yirmi beş meşale. İyi gibi. Setimizi tamamlayalım arkadaşlar. Aynen, bir demirimiz daha var. Ee, şuradan botumuzu da yapalım. Ee, bot ya abi. Ee, şunu al, evet. Güzel öyle arkadaşlar. Alet malet falan yapacağız. Bugünkü bölümümüz bayağı güzel geçti. Madenden çıktık. Öbür bölüm demir cennetiydi. İkinci sezonda süper gidiyor arkadaşlar. Önceki sezonda bulduğum demirler bok gibiydi. Bu sezonda bulduğum demirlerle zengin oldum. Zengin zengin. Şimdi Allah abi. Aa, omzum kaşınıyor. Anam kırılıyormuş lan. Neyse bir dakika, makas yapabiliriz. Neyse. Şu ben hep şunu merak etmiştim. Kalkana kadar acaba tüm meşaleler şey aman ne meşalesi, tüm ıı, fırındaki yiyecekler falan oluyor mu derken demir setimiz bitti abi. Oye. Demir set daha. Demir set, demir kılıç abi. Daha video beş dakika. Yeah abi, yeah yeah yeah. Yeah abi. Yeah abi, görüyor musun şeklimiz şekil. Abi şeklimiz şekil ya.
Abi şekiliz ya. Değil setim şekil, önümden çekil. Kazma falan da yapacağım. İki kazma yapacağım. Bir balta yapacağım. Küreye arkadaşlar taş kullanacağım. Bir demir ona boku bokuna niye harcıyorum? Değil mi? Ee, şuradan dört demir alalım. Alet alet yapacağız şimdi. Çubuğumuz var mı? Çubuğumuz var on üç tane. Yetmez ama. Şuradan şöyle. Bu arada şunları da bırakmayı unutuyorum ha. At şunları. Et alıp gibi tamam on tane yeter. Ee, şuradan şöyle şunları alırsam. Tamam iyi. Ekmeğimiz var mı? Ekmek. Ekmek. E, ekmek bitmiyor mu? Ekmek. Benim bu kadar mı? Benim tarla büyümüştür. Ben bir tarlayı toplayayım. Ee, ne demirle topluyorum o, o şeyi. Ee, hmm, tarlayı ha. Aklıma geldi, söyleyebildim. Bunları abi. Olsun olmasın önemli diye bir şey yok. Önemli değil diye bir şey yok arkadaşlar. Tabii kırdığım oluyor ama yani onlar da siklet ne olacak? Yani yirmi bir tane iyi çıktı, iyi çıktı. Ben bunu video arkası gene şengeç bir insanlık yaparak videoda uzatmak istemiyorum. Demirlerim beş altı tane olmuştur. Tam altı tane lan. on bir demir tamam. Aletleri şundan yapalım. Ekmek, ekmek daha önemli. Yani hmm, balta. İki kazma yapabiliyoruz mu? İki kazma tamam. Kürek yapabiliyoruz aslında hazır. Küreğimizi yapalım. Oo bir tane, bir tane daha kazma yapmamız lazım. Abi daha on dokuz demirimiz daha var. Abi sıçtık demiri ya. Demir sıçtık yemin ediyorum. Ben daha kazma evet. Bir kazma orada, iki kazma yedekte. Balta abi. Sonra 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 meşale. Yine meşale ve evet bu kadar yeter. Fazla meşale tamam şimdi. otuz kişiyi dökelim. Evet, şimdi. Ekmek abi. Et. Ve et. Tamam. Anan et et. Tamam et. Şimdi evet. Pirzolarımız hazır. Bu demirler pişe koysun. Şunu easy alalım abi. Daha diye falan set falan yok. beş aldı. Bunlar bize koysun. Ya için ne gerekli? Stickler tamam. Çubuk. E, ip mi? İpi abi bulamazsam e, gene şeyden Creative'den almayı düşünüyorum. E, kes, kes, kes abi kes. Kes kaç lan.
Tamam. Ee, o ne lan? İnek. Sıkıntı değil. İnek de keseriz. Her bir hayvanı keseriz. Sıkıntı değil. Hmm. İnek. Gel buraya, keseceğim seni. Bu arada bir dokuz dakika olmuş arkadaşlar. Orada ne var lan? Ee, koyun var, keselim. Gel abicim, gel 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 gel. Arkadaşlar ok yapıp iskeletlerden düşüreceğim. Ve şöyle ok yapacağım yani. Gördüğüm her tavuğu kesiyorum görüyorsunuz. Ama ok çıkıyor gördüğünüz gibi. Yani et çıkıyor bir. Koşmuyorum artık. Yani yoruluyoruz yani. Çekilin abi. Heh, çıktık. Buraya vermedi arkadaşlar. Yani yüz işi. Arkadaşlar maden bayağı kutsal çıktı yani. Pek de uzamadı yani. Hiç doğru uzamadı. Yani doğru. Evet. Etlerimiz de var bayağı bir. O da iyi. Ee, bakalım bakalım bakalım. Ben direkt buraya kazabilirim yani. Çat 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 diye kazabilirim yani. Böyle hızlıca kazıyorum. Ee, neden demir kazma yaptın arkadaşlar? Demir sıçtık abi. Gördünüz kırk yedi demir. Abi gördünüz de, demir setiz arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Görüyorsunuz abi demir setiz ya. Oh my god ya. Abi demir setiz ya. Demir setiz. Demir setiz, demir kılıç, demir balta. Sonra iki tane daha demir aletim var. Onları göstermek istemiyorum. Bir de kürek yaptım abi. Gereksiz bir şey için abi. Onu da göstereyim. Durun. Şuraya ya. Evet. Görüyorsunuz kürede yaptım yani arkadaşlar. Ee, yedi sekiz levellik on bir level olduk. Ee, dört beş bölüm sonra enç basmayı düşünüyorum. Eşyalar falan. Enç basarsak cidden süper olur arkadaşlar. Ee, şu demirlerim pişecek. Piş, tamam. Evet, demirlerim pişmiş, pişmiş. Evet, evet, bu demir. Alalım. Ay abi şuraya at. Evet. Ee, şu bloklar siklet olacak. At şunu. At şunu. Ver. Pişir abi. yirmi sekiz tane altı tane. Oo, şöyle koysun. O da şöyle çubuk. Tabii pişirmek çubuk yaptım. Ee, şu odun al. Ee, bayağı bir. Şimdi kırmızı. Aa, tamam bakalım. Ee, şuraya odun, odunları şuraya atalım. Tamam, odunlar piş abi. Pişir. Tamam abi. İyi. Yatak yatamıyoruz. O zaman bugün videomuzun sonuna gelelim. İkinci videomuzun sonuna gelelim. Ee, beni izlediğiniz için kanalıma like atıp en önemlisi abone olmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı arkadaşlar unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bye bye.